Rüyada evin yıkılması, ev yıkmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Evin yıkılması, ev yıkmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada evin yıkılması, ev yıkmak görmek. Rüyada evin yıkılmasını görmek, rüyada evin yıkıldığını görmek, de, ev sahibinin ölümüne işarettir. Rüyada bir ev veya tarihi bir eseri yıktığını gören kimseye, üzüntü, keder ve şer isabet eder. Bir kimse rüyada kendi üzerine evinin devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.